Herkese merhaba arkadaşlar. Gaddar dizimizin üçüncü bölümünde Dağhan'ın kardeşi Yağmur'u bulma çabasını ve ailesini korumak istediğini izlemiştik. Bu çabanın sonuçlarını ve Yağmur'un durumunun ne olduğunu daha net bir şekilde görmüş olacağız. Dağhan hala eskisi gibi Aydan'ı seviyor olsa da gördüğü şeyler buna engel olacaktır. Bu sırada Enver'in Dağhan'ın peşine düşmesi hiç de iyi olmayacak. Tüm tehlikeler Dağhan'ın peşinde olsa da bir fayda etmeyecek. Çünkü oyuncumuz gerçekten isminin hakkını verip dizide daha bir rol üstlenmektedir. Dağhan düşmanlarına karşı nasıl bir rol izleyeceği ve düşmanlarıyla nasıl başa çıkacağı büyük bir soru işareti olacak bizim için. İçinde bir nebzede merhamet bulan Dağhan'ın yavaş yavaş gaddara dönüşmesi ise oldukça trajedik olacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü fragmanımız bu kadardı. Daha fazla bu tür içerikler için abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.